Merhaba arkadaşlar, 21 Ekim Cuma günlük iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Kanalımıza abone olmayı ve maçların oranları düşmeden oranlar yüksek iken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Özellikle videonun altındaki beğen butonuna basıp videolarımızı beğenirseniz bizi mutlu edersiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan güvenilir Katıl Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz sürpriz olmayan günün ideal en iyi banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü günü attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız, hiçbir şey kaybetmezsiniz. İddiada başarılı olduğumu göreceksiniz. Kimseyi buradan baskı yapıp zorlamayacağım. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizlerin vermesini istiyorum. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayıp abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram veya Instagram adresimden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan benimle iletişim kurabilirler. Saat 14.45'te Singapur Premier Lig'de Geylang'la Albirex karşı karşıya geliyor. Albirex lider durumda bulunuyor. 26 karşılaşmada 17 galibiyet, 7 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 84 gol attı. 37 golü kendi kalesinde gördü ve 58 puan toplamayı başardı Albirex. Albirex'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son maçında deplasmanda Lion City'yi 4-2'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak Albirex'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, bir tanesini 2.5 gol altı tamamladı Albirex. Geylang ise ligde 5. sırada yer alıyor. 26 karşılaşmada 9 galibiyet, 8 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 43 gol attı, 43 gol yedi, 35 puan topladı. Geylang form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Pagar'la 3-3'lük skorla berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak Geylang'ın son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, 1 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Geylang. Saat 14.45'te Singapur Premier Lig'de oynayacak olan Geylang Albirex Niigata karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 1.5 üst.
Saat 19.10'da Avusturya 2. Liginde Avusturya Viyana Amstetten karşı karşıya geliyor. Amstetten ligde 4. sırada yer alıyor. 11 karşılaşmada 6 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 18 gol attı, 12 gol yedi, 21 puan toplamayı başardı. Amstetten'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Lafnitz'e 1-0'lık skorla mağlup oldu. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol yok, 2 tanesinin karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Amstetten'in 4 tanesini 2.5 gol altı, 1 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı Amstetten. Avusturya Viyana ise 12. sırada ligde yer alıyor. 11 karşılaşmada 2 galibiyet, 5 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 19 gol attı, 22 gol yedi, 11 puan topladı. Form durumuna baktığımızda Avusturya Viyana'nın son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Grezer'le 1-1'lik skorla berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Avusturya Viyana'nın 3 tanesinin karşılıklı gol var. 2 tanesini karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Avusturya Viyana'nın 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı. Saat 19.10'da Avusturya 2. Liginde oynanacak Avusturya Viyana Amstetten karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 19.30'da Almanya 2. Bundesliga'da Darmstadt'ta Holstein Kiel karşı karşıya geliyor. Darmstadt Bundesliga 2'de 2. sırada yer alıyor. 11 karşılaşmada 7 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 11 gol yedi, 24 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında Darmstadt 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son maçında kendi evinde Düsseldorf'u 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Darmstadt'ın 3 tanesinin karşı gol var. 2 tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı Darmstadt. Holstein Kiel ise 2. Bundesliga'da 9. sırada yer alıyor. 11 karşılaşmada 4 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 22 golü kendi kalesine gördü ve 16 puan topladı Holstein Kiel. Form durumuna baktığımızda Holstein Kiel'in oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Nürnberg'i 3-2'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak Holstein Kiel'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altı tamamladı Holstein Kiel. Saat 19.30'da Almanya 2. Bundesliga'da oynanacak olan Darmstadt Holstein Kiel karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu 2 üst. Saat 20'de Danimarka First Division'da Sonderjyske ile Hillerød karşı karşıya geliyor. Sonderjyske Danimarka Ligi'nde 3. sırada yer alıyor. 12 karşılaşmada 7 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 17 gol yedi, 24 puan topladı. Son 5 karşılaşmasına form durumu açısından baktığımızda Sonderjyske'nin 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son maçında kendi evinde Hobro'yla golsüz 0-0 skorla berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Sonderjyske'nin 4 tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 2.5 gol üstü, bir tanesini 2.5 gol altı tamamladı Sonderjyske. Hillerød ise Danimarka Ligi'nde 10. sırada yer alıyor. 12 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 11 gol attı, 25 gol yedi, 10 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında form durumu açısından baktığımızda Hillerød'un 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son maçında kendi evinde Vendsyssel'i 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. KG olarak Hillerød'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesinin karşılıklı gol yok, bir tanesinin karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda Hillerød'un 4 tanesini 2.5 gol altı, bir tanesini 2.5 gol üstü tamamladı. Saat 20'de Danimarka First Division'da oynanacak olan Sonderjyske Hillerød karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 22'de Fransa Lig 1'da Ajaccio ile Paris Saint-Germain karşı karşıya geliyor. Paris Saint-Germain Fransa'da lider durumda bulunuyor. 10 karşılaşmada 8 galibiyet, 2 beraberlik aldı. 28 gol attı. 5 golü kendi kalesinde gördü. 26 puan topladı. Son 5 karşılaşmasına form durumu açısından baktığımızda Paris Saint-Germain'in 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son maçında deplasmanda Reims'te golsüz 0-0 skorla berabere kaldı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesinin karşılıklı gol yok. Bir tanesini karşılıklı gol olarak tamamladı Paris Saint-Germain. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesi 2.5 gol altı, 2 tanesini 2.5 gol üstü tamamladı Paris Saint-Germain. Ajaccio ise 10 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 7 gol attı, 15 golü kendi kalesinde gördü ve 7 puanla ligde 18. sırada yer alıyor. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son maçında deplasmanda Marsilya'yı 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. KG olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesinin karşılıklı gol yok, 2 tanesi karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 2.5 gol altı, 2 tanesi 2.5 gol üstü tamamladı Ajaccio. Saat 22'de Fransa Lig 1'da oynanacak olan Ajaccio Paris Saint-Germain karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.